Herkese selam. Bugün size bir soru sormak istiyorum. Gerçekten iş hayatında en önemli sorulardan biri bence. Yaşamak için mi çalışıyorsunuz yoksa çalışmak için mi yaşıyorsunuz? Ben kendi işimi çok severek yapıyorum gerçekten. Ee, ve o yüzden çalışmak için yaşıyorum. Çalışmak da derken ben kendi işimde gerçekten çalıştığımı düşünmüyorum. Çünkü insanlara ne kadar faydalı olabilirim, nasıl yardımcı olabilirim daha çok diye düşünüyorum. O yüzden kendi işimde çalışırken kendimi çalışıyor gibi görmüyorum. Siz de kendi işinizi severek mi yapıyorsunuz? Veya şöyle sorayım, kendi işinizde çalışırken mutlu musunuz? Eğer mutlu değilseniz bunun nedenlerini gerçekten düşünmenizi istiyorum. Veya bir kağıdı alıp kağıda yazmanızı istiyorum. Benimle de paylaşabilirsiniz veya kendiniz de kağıda yazıp düşünebilirsiniz. Neyi sevmiyorsunuz, ne gibi şeyler yapabilirsiniz diye. Mesela ben kendi işimden biraz bahsedeyim size. Ben Network Marketing firmasında iki bin on beş yılından beri girişimci mentörlüğü yapıyorum. Ve hem tatillerime gidiyorum, hem etkinliklerimize katılıyoruz, hem çekler kazanıyoruz, hem de gerçekten insanların hayatına pozitif ve olumlu bir şekilde dokunmayı seviyorum. İnsanların hayatında olumlu bir şekilde etki yaratmayı, pozitif bir şekilde dokunuşlar yapıp o insanların mutlu olmasını seviyorum. O yüzden ben kendimi çalışıyor olarak görmüyorum. Ama yaşamak için çalışmıyorum, çalışmak için yaşıyorum gerçekten. Bunu da zaten söylediklerimden fark etmişsinizdir. Hani bunu söylememe <laughs> gerek yok. Ben kendi işimde çalışırken, yani kendi işimi yaparken kendi fikirlerimde özgürüm. Kendi ekip arkadaşlarımı seçerken özgürüm. Danışanlarımla görüşürken kıyafetlerimde özgürüm. Ee, kendi gelirimi belirliyorum. Bunda zaten özgürüm. İstediğim şekilde maddi özgürlük, finansal özgürlük kazanabiliyorum. Ve gerçekten mekan konusunda özgürüm. Mekan, istediğim mekanda istediğim şekilde çalışabiliyorum. Çalışma saatleri konusunda özgürüm. Gerçekten bunların hepsinde özgürüm ve daha birçok özgür olduğum konular var çalışma konusunda. Ve bu konularda da şanslıyım gerçekten. Ve çalışırken kahvemi alıp yudumlarken ve danışanlarımla görüşüp onların hayatına olumlu ve pozitif bir şekilde dokunduğumu gördüğüm zaman daha çok mutlu oluyorum ve daha çok insanın hayatına pozitif bir etki sağlamayı istiyorum. Benim bir hedefim var. Gerçekten birçok insana fayda sağlamak istiyorum. Hani hayatına dokunmak istiyorum pozitif bir yönde. Ama en çok hayatlarına dokunup hayatlarını değiştirmek istediğim kişiler, yani maddi ve finansal özgürlük olarak, e, yeni anne olmuş veya hamile, çalışmayı bırakmak zorunda olmuş kadınlar. Gerçekten onların hayatına, ki ben bunu anne olduktan sonra anladım, onların hayatına dokunup onların kendi ayaklarının üstünde durup maddi özgürlüklerini kazanmalarını sağlamak istiyorum.
Eğer sizin de etrafınızda böyle birileri varsa bana yönlendirirseniz ben de onlarla görüşmek istiyorum aslında. Sizinle de görüşebilirim. Eğer siz de hayatınızda ufak dokunuşlar ile benim liderliğim ve mentörlüğüm ile hayatınızda bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız ben size seve seve liderlik yapıp sizin yazını yanınızda ömür boyu destek sağlayabilirim. Zaten emin olun, kendiniz bu işe başladığınız zaman ve kendi ayaklarınızın üstünde durduğunuz zaman emin olun ki hiçbir şekilde desteğe ihtiyaç duymadan kendiniz bu hayatta farklı bir bakış açısıyla ve düşünce yapısıyla devam edeceksiniz. Eğer siz de tatiller kazanıp, ücretsiz bir şekilde tatiller kazanıp hayatınıza devam etmek istiyorsanız ve kendi özgürlüğünüzü, maddi özgürlüğünüzü yani kazanmak istiyorsanız veya sevdiklerinizle birlikte daha çok vakit geçirmek istiyorsanız veya çocuklarınıza iyi bir gelecek sağlamak istiyorsanız gerçekten size seve seve network marketing firmamızdaki girişimci mentörlüğü ile size liderlik sağlayarak işinizi, kendi işinizi kurmanızı sağlayabilirim. O yüzden eğer kendi işinizi kurmak istiyorsanız ve gezerek maddi özgürlük kazanmak istiyorsanız benimle iletişime geçin derim. Hemen sizi canı gönülden bekliyorum ve eğer benimle iletişime geçerseniz en kısa sürede, en müsaitlik durumumda sizinle görüşmüş olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.